Merhaba! Görevde yükselme sınavı kapıda ve eğer Arşiv Hizmetleri Genelgesi gözünüzü korkutuyorsa hiç merak etmeyin, doğru yere geldiniz. Bu çalışmamızda iki bin on dokuz slash on iki sayılı genelgenin en can alıcı sınavda çıkması en muhtemel noktalarını birlikte ele alacağız. Başarı için bilmeniz gereken her şeyi sizin için özetledik. Evet, bu genelge ilk bakışta bayağı bir kapsamlı görünüyor, farkındayım. Ama biz ne yapacağız? Sınavda karşınıza çıkma ihtimali en yüksek olan bilgileri, en önemli kısımları adım adım sindirilebilir parçalara ayırarak inceleyeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Hadi işe en temelden, yani sınavda kesinlikle bilmeniz gereken kavram ve kısaltmalardan başlayalım. Çünkü bu temel olmadan ilerlemek neredeyse imkansız. İşte ilk anahtar terimimiz arşivlik belge. Bakın, buradaki kilit kelime aktif. Yani hala kullandığımız, işimizin bir parçası olan güncel belgelerden bahsediyoruz. Ve işte geldik sınavın en klasik çeldirici noktalarından birine. Arşivlik belge ile arşiv belgesi aynı şey değil. Arşiv belgesi dediğimizde artık işi bitmiş, hukuki süreci tamamlanmış, kenara kaldırılmış belgeler aklınıza gelsin. Şu on beş ve yirmi yıllık zaman dilimleri var ya, işte buraya kocaman bir yıldız koyun çünkü buradan soru gelme ihtimali çok yüksek. Bu kısaltmaları genelgenin A B C'si gibi düşünün. TAKBİS, MEKSİS, E B S. Bunları bilmeden genelgenin dilini çözemezsiniz. Sadece açılımlarını değil, ne işe yaradıklarını da aklınızın bir köşesine yazın. İnanın bana, sonraki konuları anlamanız çok daha kolaylaşacak. Peki bu temel kavramları anladığımıza göre şimdi en kritik süreçlerden birine geçebiliriz. Ayıklama ve imha. Yani ne kalacak, ne gidecek. Karar zamanı. Bu sayıyı aklınıza kazıyın: beş. Merkez birimlerindeki ayıklama ve imha komisyonu kaç kişiden oluşur diye sorarlarsa cevap hazır. Tam olarak beş üyeden. Tabii sadece sayıyı bilmek yetmiyor. Sınavda size bu beş kişinin kimler olduğunu da sorarlar. Bakın, madde sekize göre dağılım çok net. Bir başkan var. Bu kişiyi birim amiri görevlendiriyor. Sonra kurum arşivinden iki kişi, malzemesi incelenen ilgili birimden de iki kişi daha. Yani aşağıdakilerden hangisi komisyonda yer almaz tipi bir soruya hazırlıklı olun derim. Peki bu beş kişilik komisyon ne yapıyor? İşte iş akışları, adım adım. bir. Resmi bir olurla komisyon kuruluyor. iki. Belgeler masaya yatırılıyor, kalacaklar gidecekler ayrılıyor. üç. Gidecekler için bir liste hazırlanıyor. dört. Bu liste son bir onaya, uygunluk görüşüne gidiyor. Ve beş. En son aşama, imha. Kağıtlar kıyılıyor, dijitaller kalıcı olarak siliniyor. Bu sıralamayı bilmek şart. Şimdi de gelelim sınavda sayısal verilerin bolca sorulduğu bir başka favori konuya, arşiv standartları. Hem fiziki hem de elektronik olanlara bakacağız ki bunlar tam sınavlık konular. İşte size potansiyel bir soru tablosu. Sınavda böyle rakamsal detayları sormayı çok severler. Sıcaklık kaç olmalı? sekiz ila on sekiz derece.
Nem yüzde kırk altmış arası. Raflar yerden ne kadar yüksekte olmalı? En az on santim. Haşere ilaçlaması ne sıklıkla yapılır? Yılda en az iki kere. Bu rakamları adınız gibi bilmeniz lazım. Ve bir başka net kural, arşiv odaları, hani o çalıştığımız ana ofislerle iç içe olmamalı. Ayrı olacak. Bir de boyut sınırı var, tek bir oda iki yüz elli metrekareyi geçemez. Peki bu kuralın amacı ne? Tabii ki güvenlik. Riski dağıtmak. Fiziksel ortam tamam, peki ya dijital dünya? Burada da D P I değerleri yani çözünürlük devreye giriyor. Fark ettiyseniz her belge türü için farklı bir çözünürlük isteniyor. Mesela düz bir metinle bir haritayı aynı D P I'da taramıyoruz. Metinler için üç yüz altı yüz arası istenirken haritalar için iki yüz dört yüz yeterli görülüyor. İşte bu ince ayrımlar sınavda sizi bir adım öne geçirecek. Ve geldik son bölüme. Şimdiye kadar genel kurallardan bahsettik. Şimdi ise sahaya iniyoruz, yani tapu ve kadastro müdürlüklerindeki özel, kendilerine has arşivleme uygulamalarına bakıyoruz. Burası belki de bütün konunun en önemli ayrım noktası. Tapu ve kadastro. İkisinin arşiv mantığı farklı. Aklınızda şöyle kodlayın. Tapu deyince aklınıza işlem belgesi gelsin. Alım, satım, ipotek gibi. Arşivlemesi de tarih ve yevmiye numarasına göre yapılır. Kadastro deyince ise aklınıza teknik belge gelsin. Ölçümler, planlar, krokiler. Onun arşivlemesi de ada klasörü esasına dayanır. Bu tablo sınavın özetidir adeta. Belge güvenliğiyle ilgili çok net, altı çizilmesi gereken bir kural var. İşlem belgelerinin aslı asla ama asla birim dışına çıkarılamaz. Kural bu kadar basit ve net. Mahkeme mi istedi, resmi bir kurum mu talep etti? Sorun değil. Onaylı bir kopyası ya da dijital hali gönderilir ama aslının yeri bellidir, arşiv. Evet, genelgenin en can alıcı noktalarının üzerinden hep beraber geçtik. Şimdi top sizde. Bir düşünün, sizin kendi biriminizde bu kurallardan hangisini uygulamak en zoru? İşte bu bağlantıyı kurduğunuzda bilgiler çok daha kalıcı hale gelecektir. Hepinize çalışmalarınızda ve tabii ki sınavda bol şans diliyorum.